Arkadaşlar, dostlar, yeni videodan herkese merhaba. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün güzel, güneşli ve doğanın içinde yine bir açılış yapıyorum. Video açılışı. Böyle random bir şekilde yapmak istedim. Yürüyordum, birden aklıma geldi. Ve arkadaşlar bugün videonun konusu şu. Size birisini göstereceğim. Çok dikkat çekici biri bence. Bence öyle. Soracağız neler yapmış, na, nasıl yaşamış, hayat hikayesini. Yani tabii şu an planlı bir şekilde değil, öyle yola koyuldum. Yerinde bulabilirsem soracağım. Nasıl bir hayat yaşadığını falan. Hep birlikte öğrenmiş, öğrenmiş olacağız. Siz de seveceksiniz. Bence öyle. Böyle güzel bir yerde de video açılışı yapayım dedim. Suyun kenarında. Şöyle suyu da göstereyim. Yavaş yavaş havalar ısınmaya başlıyor. Ama tabii suya bakayım. Buz gibi. Evet. Bayağı soğuk. Neyse dostlar, o şekilde. Şimdi dediğim gibi yanına gidiyorum. Eğer yerinde bulabilirsem birazcık sohbet edelim. Bunu da sizle paylaşalım. O zaman videoya geçelim.
Hicabi abim herhalde.
Kolay gelsin.
Sağ olasın.
Ne yapıyorsunuz efendim?
Biz burada lahana topluyoruz.
Lahana topluyorsunuz.
Abla olmaz abla.
Evet. Hı hı.
Olmaz mı? Alır mısın?
Yok, onu, onu bundan e, biz lahana yemeden duramıyoruz.
Lahana, evet, Karadenizliler olarak lahanasız duramıyoruz.
Evet.
Ne yapacaksın bununla acaba?
Lahana yemek, bundan dolma yapacağım, çorba yapacağım, döşeme lahana pişireceğim.
Ne?
Komşularıma da vereceğim biraz.
Çok güzel, çok güzel.
Onun için kırıyorum.
Zaten bizde yaz kış bulunuyor bu. Sürekli lahana yiyoruz Karadenizliler olarak dediğimiz gibi.
Evet, yazın yaylada, kışın bak burada.
Yazın yaylada. Evet, doğru.
Şöyle gelip çekebilirsin.
Geliyorum.
Lahananın her şeyi oluyor. Biz bunu yemezsek yaşayamayız.
<laughs>
Biz lahana yemeden duramayız.
Bu, bu bizde şifa diyorsun he?
Et yeriz, balık yeriz ama illa da gene lahana yeriz.
Evet, doğru.
Evet. Şifa, evet, bu olmasa bak, bak babaannene kaç yaşında?
Biraz da onunla konuşalım bakalım.
Tabii yaşında abla yukarı. Çal.
Babaanne, kolay gelsin.
He? Sağ ol, teşekkür ederim.
Lahana topluyorsun değil mi?
Bunlara topluyor. Hamur alsam bir tezgahlar olur abla.
Ne yapacaksın lahanayla?
Dolma.
Dolma. Başka?
Sarma.
<laughs> Başka?
Bundan sonra çorba.
Çorba. Kız ağzını yüzünü kapattın. Göremiyor seni. <laughs>
Böyle bile. Dişimi de takmadım. Bazen çekirdek sokak öylesi ya.
Kaç yaşındasın babaanne? Yaşını biliyor musun bakalım sen?
Bilmiyorum, unuttum.
Bilmiyorsun, unuttun. Ben sana kimlikteki yazan yaşını, resmi yaşını söyleyeyim mi?
Söyle.
doksan.
Yüz. <laughs> Çok azmış bu hadi.
yüz. yüz <laughs> vardır. Artık bilmiyorum ne kadar doğru.
Yok lan.
Efendim.
O azmış be.
Ya öyle.
Bu çok az bu.
Ama maşallahın var baksana.
He.
Bahçede cida gibi koşuyorsun.
E ne diyeceğim? Soğuk da buradan mı geldik ya?
Lahanayı tabii lahana yiyince böyle oluyor.
Yok lan.
Efendim.
Buradan mı geldik ya? Soğuk da oluyor.
<laughs> He, anladım. Sen ısınmak için hareket ediyorsun.
He he. Isınmak için. Şöyle.
Yetişemiyorum ya. Bunlar da mısır sapları kurudu. Geçen senenin mahsulleri yani. Yenileri ekilecek bunlar kalkıp.
Bunları tekrar burada yakacağız.
Evet.
Burayı traktöre sürdürüp tekrar mısır ve fasulye ekeceğiz.
Evet, doğru.
Lahana dikeceğiz.
Lahana dikeceğiz.
Tekrar aynısı olacak. Böyle devam ediyor.
Aynen döngü senelerdir, yüzyıllardır böyle zaten. Mısır, fasulye.
Yıllardır böyle. Evet. Bak lahanalar da bu arada çiçek açmaya başlamış.
Aynen lahana.
Artık bunların zamanı geçiyor anlamına geliyor.
Evet, doğru.
Zaten hayır.
Bunlar son mahsuller dediği gibi. Bunlar toplanacak. Bitecek. Sonra yenileri ekilecek. Yenileri çıkacak bu sefer yani.
Biraz daha kırayım hadi.
Zaten ben dondum.
Bunlar genç kızlar. Bu babaannem. Bu da kızı halam.
Evet.
Baksana şunlara ya.
Evet. Biz burada yıllardır babaannen, babaannen burada altmış altmış senedir burada babaannen
O kadar ya. O kadar gidelim buradan çıkar.
altmış sene.
evlenmiş, altmış sene olmuş.
Doğru. altmış sene.
Ondan sonra çocukları var, kimisi öldü, kimisi duruyor.
Daha önce de buradaydı da evi aşağıdaydı. Değil mi?
Evet.
Evet.
Evet. Şu anda aynı yerde, aynı yerde kalmış babaanne.
Yani doğduğundan beri çalışan bir insan. Evet, doğru.
Aynı yerde kalmış.
Bu kediler de
Bu köyün, bu köyün en çalışkan kişilerinden biri babaannendir.
aynen bakın.
Annemdir. Ee, kendi kendini bu yaşa kadar idame ettirmiş.
Doğru.
Hiç kimseye muhtaç olmamış.
Doğru.
Ne maddi ne manevi.
Ee, babaannen bu yönden tektir yani, tek diyebilirim.
Aynen öyle. Bu fındıklıklar. Şu gördüğünüz.
Çaylıklar.
Sonra şu çaylıklar. Şu çaylıklar. Hepsi babaannemin eseri. Aynen. Hep babaannemin eseri. O, o ekti. Böyle büyüttü. Her sene de ilgileniyor. Uğraşıyor. Yani dediğim gibi kendisi şu an resmiyette doksan yaşında. Tabii yani fazladır diye tahmin ediyorum. Biliyorsunuz ki o zamanlar yani şey yoktu. E, nüfusa geç kaydoluyordu. Çocukları geç kaydettiriyorlardı. Okul çağına falan geldiklerinde hatta bazen. O yüzden şimdilik doksan diyelim biz. Ama görüyorsunuz maşallah var. Bir maşallahınızı alırım arkadaşlar.
Rıza haydi artık ağzı gelme orada. Dondum. Haydi. Bu pazar bir sene yeter o zaman.
Bu bahçelerin içinde yükle birlikte gidiyor babaannem. Hayatta affetmez.
Kim geliyor? Tamam mı?
Bilmiyorum.
Allah Allah.
Babaannem üşüdü herhalde hala.
Aha, üşüdük. Kar soğuğu var, kar.
Götür.
Kar soğuğu var yani.
Evet. Koy onu da götürelim istersen.
Bunu şimdi komşularıma
Komşularına dağıtacaksın. Yemek yapacağım bunu.
yemek yapacağım, komşularıma vereceğim.
Sarması. Bunun sarması oluyor. Lahana sarması. Çorbası oluyor. Sonra yemeği oluyor kavurma şeklinde.
Yemeği oluyor. Her şeyi çok güzel bunun. Her şeyi.
Evet. Götüreyim istersen hala.
Yok. Ha, sağ olun.
Arkadaşlar böyle bahçelerde uğraşıyoruz. Babaannem, halam. Yani böyle zaten sağlıklarını da şeye borçlular. Böyle çalışmaya borçlular. Durmadan yıllardır çalışıyorlar. E tabii kendilerinde hoşuna gidiyor. Hoşuna gitmese yapmaz insan sonuçta yani. Sevmediği işi hani bence yapmazlar diye düşünüyorum. Ve yaptıkları işte onlara sağlık sağlıyor. Bu şekilde hayatlarını idame ettiriyorlar. Bu kediler de
Ama koyayım sonra atarım.
babaannemin kedileri.
Ha, bunların içindekiler iyi yani.
He?
İçindeki poşetler iyi.
Yok yok poşetleri yazdım bana.
Babaannem bakıyor bunlara. Ne yapacaksın bunları babaanne? Atarım ben, çöpe atarım onları, bırak.
Yok yok. Çöpe koymayacağım ki.
Onlar lazım olur yani.
Bunlar iyi poşetler oğlum.
Ha.
Bir yazı oluyor bana.
Tamam, tamam.
Hı hı.
İçeri getir, ahıra koy onları.
He?
Ahıra koy, içeri getirme daha.
Ne zaman? Daha bir şey yok bunun hepsinde. Ya.
Yok, ahıra bırak onları.
Lazım oluyor. Oradan alır alır kullanırsın.
Evet dostlar, böyle kısaca şöyle bir şey göstereceğim size. Yani bu şu dut ağacını, sonra şu dut ağacını, kocaman olmuş görüyorsunuz. Bu bahçeler, hepsi dediğim gibi babaannemin eseri. Yani ben bildim bileli maşallah çok sağlıklı, güzel bir şekilde bunları yapıyor. Buralara da çubuklarını dikmiş. Buralara da yani fasulye artık aklına ne eserse onlardan ekecek. Böyle. Ya Karadeniz'in insanı genelde çalışkan olur zaten. Kadınlar olsun. Genelde kadınlar, erkekler biraz tembel oluyor da ya. Neyse, o konuyu açmayayım hiç şimdi. Linçlenmeyeyim. Yani kadınlar genelde çok çalışkan oluyor. O yüzden böyle sağlıklı, dinç oluyorlar. Hani televizyonda da görüyorsunuz zaten böyle sağlıklı sağlıklı kadınlar kaç yaşlarına gelmiş maşallah. Böyle iyi oluyorlar. İşte babaannem de onlardan birisi. Kendisi doksan yaşında, doksan yıllık bir ömür. Yaptıkları ona eziyet değil. Yani onları yapmadan duramayan bir insan. Şimdi öyle birazcık göstermiş oldum size, tanıştırmış oldum. Birazcık hoş sohbetlerinden yararlanmış olduk. Bakalım daha konuşacak mıyız? Dostlar evet, bu videomuz da böyle olsun. Kısa bir muhabbetimiz oldu. Daha sonra umarım tanıştırırım. Daha çok muhabbet etme şansımız olur. Daha güzel sohbetler ederiz. Şimdilik böyle olsun dediğim gibi. Videomu beğendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın dostlar. Şimdiden çok teşekkür ederim herkese. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.